Merhaba sevgili öğrenciler. Önce kendimi tanıtayım. Ben emekli öğretmen Celalettin Akgün. Bugün Anadolu Masalları programı çerçevesinde sizlere masalı ben anlatacağım. Masalımızın adı çocuklar Hediye. Öbür adıyla biliyorsunuz Armağan. Evet. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, cinler cirit oynarken eski hamam içinde, pireler berber iken, horozlar bakkal iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, annem düştü eşikten, babam düştü beşikten, biri kaptı maşayı, biri kaptı meşeyi, dolandım dört köşeyi. Dolan ha dolan, dolan ha dolan, fili yuttu bir yılan, karıncaya binip de deveyi kucağına alan, işte bu masalı bir adam var ki bana anlatan. Ben de sizlere anlatacağım. Anlaştık mı çocuklar? Evet sevgili öğrenciler, çok eski zamanlarda ülkenin birinde bir padişah yaşarmış. Bir padişah ülkesini yönetirmiş. Adil, akıllı, herkes tarafından sevilen bir padişahmış. Bu padişahın da çok güzel bir kızı varmış. Güzelliği dillere destan bir kızı. Tabii ki padişah kızını çok güzel yetiştirmiş. Akıllı, fikirli, ahlaklı. Onun için bu padişahın kızının talibi, isteyeni çokmuş. Bütün gençler, ah keşke ben de şu padişahın kızıyla evlensem düşüncesine kapılıyormuş ister istemez. Bundan dolayıdır ki her akşam 3-5 tane dünürcü diyoruz ya hani biz. Kızı istemeye giden aileler olurmuş. Gençler yanında çocuklarıyla beraber. Bir akşam yine saraya 3 aile gitmiş. Üçünün de niyeti padişahın kızıyla oğullarını evlendirmek.
Tabii ki üç aile birden gidince birbirlerinden haberi yok. Bu aile niye geldi acaba, öbürü niye geldi acaba? Biraz bekleyelim de bunlar gidince derdimizi anlatalım padişaha diye düşünmüşler hemen hemen hepsi de. Fakat bakmışlar ki ne giden var ne gelen var. Ailenin biri dayanamamış, demiş ki padişahım, Allah'ın emri peygamberimizin kavliyle biz bu oğlumuza kızını istiyoruz. Deyince öbür aileler de dayanamamışlar. Hemen onlar da aynı isteklerini söylemişler. Padişah bakmış üç tane delikanlı, üç aile, iyi çocuklar da, kızıyla konuşmuş önce. Sonra çocukları, gençleri çağırmış yanına. Gençler demiş, bakın size bir ay süre veriyorum. Bu bir ay içinde gideceksiniz uzak diyarlara. Öyle güzel hediyeler getireceksiniz ki kızıma. Kim en güzel hediyeyi getirirse kızımı ona vereceğim demiş. Gençler tabii biraz şaşırmışlar, biraz da sevinmişler. Hemen padişahtan izin alarak huzurdan ayrılmışlar. Her biri uzak diyarlara gitmek için yola koyulmuş. Önce beraberce çıkmışlar yola. Biraz gidince yol üçe ayrılmış. Üç yol ağzına gelmişler yani. Gencin birisi demiş ki ben şu orta yoldan gideceğim demiş. Öbürü demiş ki ben de şu sağ taraftaki yoldan gideyim demiş. Öbürü de diğer yoldan gitmiş. Hepsi gide gide uzak diyarlarda birer şehire varmışlar. Bu şehirde tabii çalışmışlar, para biriktirmişler. Ondan sonra esas amaçları olan hediyeyi almak için gezmeye başlamışlar. Orta yoldan giden gencin pazarda dolaşırken gözüne bir satıcı ilişmiş. Satıcı bağırıyormuş ki, hünerli at, hünerli at, en hünerli at diyormuş devamlı. Merak etmiş genç. Satıcının yanına yaklaşmış. Ey satıcı demiş, hünerli hünerli diyorsun, ne hüneri var bu atın demiş. Satıcı da demiş ki, bak delikanlı demiş, bu atın üzerine bindin, nereye istersen anında seni oraya götürür demiş. Dünyanın neresine istersen anında seni oraya ulaştırır demiş. O zaman delikanlının hoşuna gitmiş. Tamam öyleyse alıyorum bu atı demiş. Neyse pazarlığını mazarlığını yapmış, atı almış.
Öbür delikanlıya gelelim şimdi. O da böyle pazarda dolaşırken hünerli ayna, hünerli ayna diye ayna satan birisini görmüş. Elinde güzel bir ayna böyle. Gitmiş yanına, demiş ki ey satıcı, nedir bu aynanın hüneri, bir anlat bakalım falan demiş. Satıcı da demiş ki delikanlı, bu ayna dünyanın neresini görmek istersen sana orayı gösterir demiş. Böyle hünerli bir ayna demiş. Allah Allah demiş delikanlı, şaşırmış. Tam benim aradığım bir hediye. O da onu almış. Koymuş çantasına neyse. Gelelim üçüncü gence. Üçüncü genç de böyle pazar pazar dolaşırken garip bir adamın elinde böyle kırmızı bir elma, güzel kırmızı bir elma. Şifalı elma, hünerli elma, ecele ilaç elma diye bağırıyormuş. Ecele ilaç demek ne demek? Ölüme çare olan elma anlamına geliyor, değil mi? Evet. Neyse delikanlı yaklaşmış, demiş ki ey satıcı, nedir bu elmanın hüneri? Demiş ki yavrucuğum, bu elmayı hangi hasta yerse yesin, hangi hastalığı varsa onu anında Allah'ın izniyle iyileştirir demiş. Bu üçüncü delikanlının hoşuna gitmiş, demiş ki alıyorum elmayı demiş. Neyse pazarlığını yapmış. Pazarlık hani sünnettir ya, pazarlık yapmak. Elmayı almış. Şimdi üç delikanlı da birbirinden habersiz hediyelerini hazırlamışlar. Artık daha orada durulur mu? Doğru gidecekler, padişahın kızına sunacaklar. Tabii hepsi de yola çıkmış birbirinden habersiz. Fakat o üç yol ağzına gelince yine birleşmişler. Bakmışlar ki birinin elinde bir at, birinin elinde ayna, birinin elinde işte elma. Birbirlerine tabii hediyelerini anlatmışlar. Hepsi de ya çok güzelmiş falan, birbirlerinin hediyelerini de beğenmişler yani. Sonunda aynayı incelerken, ayna hani dünyanın her yerini gösteriyor ya, bir de bakmışlar ki aynada padişahın kızı, o evlenmek istedikleri kız hastalanmış. Ölüm döşeğinde yatıyor. Durumu da çok berbat. Öldürülecek. Hemen atın sahibi olan delikanlı demiş ki arkadaşlar atlayın ata demiş. Ata atlatmış bunlar, atlamışlar hep beraber. 5 dakikaya gelmemiş ki sarayın bahçesine yetiştirmiş at bunları. Ondan sonra şey de demiş ki elması olan, Padişahım demiş, bu elma şifalı elma, hemen yedirelim kızınıza, inşallah iyileşir demiş. Padişah da tabii dinlemiş. Götürmüşler o elmayı azar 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 yedirirken yedirirken padişahın kızı gözlerini açmış. Herkes sevinmeye başlamış. Sarayda büyük bir mutluluk, büyük bir sevinç oluşmuş. Fakat gel gelelim şimdi gençlerin hangisiyle evlenecek bu kız? Birisi işte atıyla, aynasıyla gördü hastalığını. Hemen öbürünün atıyla yetiştiler. Fakat elmayı verince de iyileşti. Padişah düşünmüş, taşınmış. Çocuklara demiş ki, gençlere, siz çocuklar şöyle bir bahçede bekleyin. Ben kızımla görüşeyim, bir karara vararım demiş. Ondan sonra 5-10 dakika kızıyla görüşmüş. Çocukları, gençleri yanına çağırmış. Evlatlarım demiş, gençler demiş. Hepinize teşekkür ediyorum demiş. Bak kızım için en güzel hediyeleri buldunuz, getirdiniz demiş. Fakat biriniz atla getirdiniz, biriniz aynayla gördünüz, atla geldiniz, yetiştiniz. Fakat bu ikisi olmasına rağmen eğer diğer arkadaşınızın elması, şifalı elması olmasaydı kızım asla kurtulmazdı demiş. Ve böylece kızının elma sahibi olan delikanlı ile evlenmesine karar vermiş. Buna rağmen yine de kızının da tabii gönlünü, hatırını, hangi tarafa meyilli olduğunu sormak lüzumu hissetmiş. Kendi kendine böyle bir karar verip de o kararı uygulayan bir padişah değilmiş. Haklı, adaletli bir padişahmış. Kızına da sormuş. Kızının da gönlü zaten o elmayı getiren delikanlıdan yana çıkınca iş bitmiş artık. Padişah öbür at getiren ve aynasıyla kızını gören delikanlıları işte altın, gümüş, inciyle mükafatlandırmış. Diğer elma sahibi olan delikanlıya da kızını vermiş. 40 gün 40 gece düğün yapmışlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten 3 elma düştü. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de kime olsun? O akıllı padişaha. Hepinize iyi günler çocuklar. Mutluluklar dilerim. Hoşça kalınız.